Tilke ayatül kitabil hakim. Bu hakim olan kitabın ayetleri. Ne demek? Doğruluğu tartışmasız hükümler taşıyan. E doğruluğu tartışmasızsa ne olur? Herkes tamam doğru der, anlar, kavrar. Tabi bir de düzgün bir şekilde tebliğ edilirse, Muhammed Aleyhisselam tebliğ ediyor. Yanlış mı yapacak? Yani ekâne linnâsi aceben. Yani bunlar için böyle şaşırtıcı bir şey mi oldu bu insanlara? En evhayne ilâ raculin minhum. İçlerinden bir adama şunu vahyettik diye. En enzirin nas. Şu insanları uyar. E uyardı. Söyledikleri doğru. Bir şey yok. Ve beşşirillezîne âmenû enne lehum kademe sıdkın inde rabbihim. Yani müjde ver inanan kimselere. Peki inanıyor, kademe sıdkın doğruluklarının bir derecesi, bir, bir kademesi var. Kademe kelimesi Türkçe'de kullanılır değil mi derece manası? <laughs> Rableri katında bir derece, bir doğruluk derecesi var. O zaman bu dünyada da doğru olurlarsa ne olur? Ne dedi o şeyde Bakara suresindeki ayette?
فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ.
فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ. İçlerin üzerlerinde ne bir korku kalır ne üzüntü. Ne olur? Bu dünyada da içleri cennet olur. Zaten benim içim rahat ettikte olduktan sonra dışarı o kadar da önemli değil yani. Peki gâlel kâfirun. Kafirler de şöyle dedi. Şimdi Yahya Hoca'nın anlattığı kafiri hiç unutmayalım. Ne oldu? Neydi o tekrar? Doğrunun üstünü örten.
Örten.
Doğruyu gördü, örttü. O zaman mecburen yalan söyledi. Başka çaresi yok. Tabi bu yalanı Allah'a karşı söylüyor. Kafir de ne diyor? İn hâzâ ya inne hâzâ lesâhirun. Bu var ya kesinlikle apaçık bir sihirbaz. Söylediğine kendi inanıyor mu?
İşte bu da bir yalan.
Bu da en büyük bir yalan.
Bu da yalan yani. Onlar da biliyorlar çünkü kırk yıldır tanıdıkları, bildikleri arkadaşları.
Ama niye?
Bunun sihirle uzaktan yakından alakası yok. Olsa şimdiye kadar yapardı adam. Bir anda pat diye kırk yaşında <laughs> hiçbir yerden mi?
Hayır, yani söylediklerinin sihirle ilgisi yok ama niye? Çünkü müthiş bir etki altında kalıyorlar. Yani müthiş bir etki altında kalıyorlar. Mesela şimdi adını vermeyeyim, şeye gerek yok da bu tarikat liderlerinden birisiyle yani ilk görüşmemden sonra yine çok meşhur bir yazara şunu söylemiş. Ya bana geldi. Bütün bu tarikatı, tasavvufu, her şeyi bırak, bırakacak noktaya geldim ya. Her şeyi bırakmak. Sonra tekrar kendimi toparladım. Kendini toparlamış mı yoksa dağıtmış mı?
Çünkü gerçeği görmüş, anlamış ama menfaatlerinden vazgeçemiyor. O menfaatler de dünyevi. Ya öldün, ne, ne kaldı geriye? Hiçbir şey. İşte bunlar da aynı. O zaman yapacağı tek şey karşı tarafı suçlamak. İblis ne yaptı? Ben ateşten yarattım, onu çamurdan yarattım. Söyleyeceği başka bir şey yok o anda. Allah'a karşı, Allah'a karşı söylüyor.
Gündem değiştirmeye kalkıyor.
He?
Gündem değiştirmeye kalkıyor.
Gündem değiştirmeye kalkıyor.
Ben top, o topraktan, ben ateşten.
He.
E, aksini söyleyen mi var?
E bu da gündem değiştirmeye çalışıyor. Ne diyor? İnne, inne hâzâ, bak inne hâzâ lese, Arap dili açısından böyle çok güçlü bir ifade kullan.
Lesahirun mubin.
Bu var ya, bu kesinlikle apaçık bir sihirbaz. Böyle diyerek kendini kurtaracağını zannediyor. Ama yalan, gerçeği örtüyor. Yani Kur'an'a göre kafir anladığımız zaman bile bile gerçeği, yalan söyleyip bile bile gerçeği örten kişidir. Örten kişidir.